Kişilik sahibi insanların dostu az, seyircisi ve düşmanı çok olur. Yamuğa kimse vurmaz ama ok gibi doğru olursan tepene tepene vururlar işte. Keşke insanlar güzelliğe düşkün oldukları kadar dürüstlüğe de düşkün olsalar. İyiliğe gücün yetmezse kötülük etme. Dürüst olduğun için kaybedebilirsin ama yalan söyleyip utanmaktan iyidir. Bu hayatta en çabuk unutulan şey iyiliktir. Kaybettikten sonra değil, kaybetmeden önce kıymet bilin. Kısa ve net, kendinize ait olan hayatı başkasını memnun etmek için harcamayın. Değer verdiğin insan senin değerini bilmiyorsa bırak, kendi değeriyle kalsın. Kalbi kırmaya tek bir söz yeter. Ama kırılan kalbi tamir etmeye ne bir özür ne de bir ömür yeter. İnsanların seni en çok sevdiği zaman onların işine en çok yaradığın zamandır.